Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi biriniz acele etmedikçe duası kabul edilir. Kul acele ederek Rabbime kaç defa dua ettim de duamı kabul etmedi der. Müslim'in diğer rivayeti şöyledir. Bir kul günah olan ve akrabasıyla darılmasına yol açan bir şeyi dilemedikçe yahut acele etmedikçe duası kabul olunur. Ya Resulallah, acele etmek ne demektir diye sorulunca da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Nice defalar hep dua ettim de Rabbimin duamı kabul buyurduğunu gördüğüm yok der. Duasının hemen kabul edilmemesi sebebiyle bıkar ve duayı bırakır. Hadis-i şerifin iki rivayeti bize önemli bir dua edebini öğretmektedir. Duada acele etmemek, dua ettim de kabul olunmadı diyerek duadan vazgeçmemek. Demek oluyor ki yapılan dualar hemen kabul edilmeyebilir. Aylar, yıllar geçtiği halde duanın gerçekleştiği görülmeyebilir. Böyle bir durum karşısında Resul-i Ekrem Efendimizin tavsiye buyurduğu gibi paniğe kapılmamalıdır. Duam kabul edilmiyor diye duadan vazgeçmemelidir. Madem ki Yüce Mevlamız bana dua edenlerin dualarını kabul ederim diye vaat etmiştir, onun verdiği bu sözün geç de olsa bir gün gerçekleşeceği muhakkaktır. İlahi takdir gereğince her şeyin bir vakti saati vardır. Hiçbir şey Allah'ın takdir ettiği saatten ne bir an önce ne bir an sonra olur. Vakitsiz gül açmaz. Zekeriya aleyhisselamın Cenab-ı Hak'tan Rabbim beni çocuksuz bırakma diyerek istediği erkek evlat kendisine ancak 40 sene sonra Yahya aleyhisselam olarak ihsan edilmiştir. Duaların kabulü hususunda bu güzel örnek unutulmamalıdır. Resul-i Ekrem Efendimizin bir kul günah olan ve akrabasıyla darılmasına yol açan bir şeyi dilemedikçe yahut acele etmedikçe duası kabul olunur buyruğu duada dikkate alacağımız esasları ortaya koymaktadır.
Bunlar günah olan bir şeyi istememek, akrabasıyla ilgisini kesecek bir şeyi dilememek ve acele etmemek. Duada acele etmeye gelince ne yazık ki biz tabiatımızdaki acelecilik sebebiyle dileğimizin hemen kabul edilmesini ister ve bunun hakkımızda hayırlı olacağını zannederiz. Hakikaten öyle midir? Bize iyi ve güzel görünmekle beraber zamansız yapılan işlerin doğurabileceği sakıncalar, hatta tehlikeler yok mudur? Meselenin bu yönü kesinlikle unutulmayacak kadar önemlidir. Bu husus hatırdan çıkarılmamalı, şu anda olup biten şeylerin bizim için daha hayırlı olduğu kabul edilmelidir. Dua basit bir şey değil. Yüce Allah'a ibadet etme, O'nu anma ve O'na iman etmenin gereğidir. Bu sebeple duanın makbul olabilmesi için bir kısım usul, adab ve kurallara riayet edilmesi gerekir. Bu usul, adab ve kuralları şöyle sıralayabiliriz. Dua her zaman yapılabilir. Fakat farz bir namazın ardından ya da güzelce abdest aldıktan sonra 2 rekat bir nafile namazın ardından dua yapmak en güzeli olacaktır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman bir kimse her gün Allah rızası için farzların dışında nafile olarak 12 rekat namaz kılarsa Allahü Teala ona cennette bir köşk hazırlar buyurmuştur. Duanın kabul olması için dikkat edilmesi gereken en önemli 15 husussa şöyledir. Duaya besmele, Allah'a hamd ve peygambere salat ile başlanmalı. Duadan önce tevbe ve istiğfar edilmeli. Eller semaya açılmalı ve dua sonunda yüze sürülmeli. Esmaül Hüsna ile dua desteklenmeli. Mübarek gün ve gecelerde duayı artırmalı. İhlasla ve bilinçli olarak yapılmalı. Kabul olacağına inanılarak dua edilmeli. Kısık bir sesle ve yalvararak dua edilmeli. Israrla dua edilmeli. Ümit ve korku içinde dua edilmeli. Meşru şeyler istenmeli, ölçülü olunmalı, aşırı gidilmemeli. Sadece sıkıntılı zamanlarda değil, her zaman dua edilmeli. Sadece Allah'a dua edilmeli. Esmaül Hüsna, salih amel ve hayırlı işler vesile edilmeli. Dua sonunda amin, duamı kabul et denilmeli. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirilmeli ve Fatiha suresi okunmalı.
Ebu Ümame radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi dua daha çok kabul edilir diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse gecenin son saatlerinde ve farz namazlarından sonra yapılan dua buyurdu.